Evladını kaybeden her anne baba korkusuzlaşır. Kendini karanlıklara atmaktan katiyen korkmaz. Nermin de koşuyordu karanlıkta. Tek başına evden kaçan ve bir caninin elindeki kızını kurtarmak için nefes nefese koşuyordu. Gül çıkmazındaki kadınlar da Nermin'in eve dönmeyen kızı için endişeliydiler.
Kızlar, İrem aradı biliyor musunuz?
Aa!
Ya.
Ee, ne dedi? Neredeymiş?
Bir şey söyledi mi?
Ya bir şey dememe fırsat vermedi ki benim. De- dedim ki kızım bak senin annen hastanede. Dön gel, perişan durumda kadın dedim. Vallahi beni şu kadarcık dinlemedi. Yüzüme kapattı telefonu.
Ay Allah. Ben size bir şey diyeyim mi? Evlat yerine taş doğurmuşum derler ya. İrem bu cinsten.
Bu İrem hakikaten taş ama ya.
Vallahi benim annem şu yaşında parmağına bir şey olsa koşar döner gider bulurum onu.
Al benden de o kadar. Kızlar, ne yapacağız? Nermin'i ziyarete gittiğimizde biz aynı yalana devam mı ediyoruz? İrem evde, okulda, yani devam mı?
Ay hayır, Nermin sonsuza kadar kalmayacak ki orada. Geldiği zaman nasıl eğleyeceğiz biz bu kadını ya?
Ay kızlar, ya İrem'e bir şey olursa? Biz ne söyleyeceğiz Nermin'e? Ay başıma gelenler.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya, bu nasıl bir kız ya? Nasıl işlerin buralara kadar gelmesine izin veriyor ya? Ay İrem ya.
Yasemin abla dedi ki annem üzüntüden hasta olmuş. Hastaneye kaldırmışlar.
Tansiyonu falan düşmüştür bence.
Öyledir değil mi? Hatta belki Yasemin abla beni kandırıp eve döndürmek için yalan söylemiştir. Sonra bir gidiyormuşum, annem kapıda elinde terlik beni bekliyor. Aman canım. O gitsin kıymetli oğlunu eve döndürmeye uğraşsın önce.
Ne kadar birbirimize benziyoruz değil mi? İkimizi de sevmiyor annelerimiz. Ama kimse ayıramayacak bizi bundan sonra. Başka hiç kimsemiz yok bizim birbirimizden başka.
Keşke hiç yalan söylemeseydik ya.
Aa, sen taburcu mu oldun?
Ne taburcu olması, kaçtım. Çünkü bana yalan söylediniz. Kızımın hayatı tehlikede diyorum size.
Biz gerçekten senin iyiliğin için...
Nermin zaten kötüydün. Söyleseydik daha da kötüleşirdin.
Canım, biz seni düşündüğümüz için...
Ya bırak Allah aşkına ya, beni düşünüyormuş. Kızımın hayatı tehlikede. Kızım sokaklarda bir katilin elinde.
Ne dedi?
Katil mi dedi?
Ay, ay kızlar biz ne yaptık?
Aç kapıyı. Aç yoksa kıracağım şu kapıyı.
Nermin. Nermin, sen hastanede değil miydin?
Hastanede falan değilim ben. Kaçtım hastaneden ben. Hani sen söylemiştin ya Caner katil diye, ondan sonra bayıldım, hatırlıyor musun? Kalktığımda sen yoktun. Nerede benim kızım, söyle.
Bilmiyorum Nermin, bırak kolumu acıtıyorsun, bıraksana.
Bana bak, o katil oğlun onu bir yerlere götürdü yoksa öldürdü mü onu, söyle bana.
Nermin.
Nermin?
Bilmiyorum, inan ki bilmiyorum. Niye bana inanmak istemiyorsun sen?
Çekil yolumdan. Sakladım yoksa buraya. Nermin, İrem, kızım neredesin? Ha? Kızım söyle, neredesin? İrem, annem çık ortaya bak. Hiçbir şey demeyeceğim lütfen.
Nermin, onları saklayacak olsaydım gelip de hastaneye Caner'in katil olduğunu söyler miydim hiç sana?
Bana bak. Eğer kızımın kılına zarar gelsin, bunun acısını senden çıkarırım, bilmiş ol. Seni kendi ellerimle boğarım. Boğarım, bilmiş ol bunu.
Nermin. Heh. Yavrum hiç kahvaltı falan işine girişmeyelim. Nermin teyzeni uyandırmayalım. Sen artık bir tosmos bir şeyler yaparsın, tamam mı çocuğum?
Tamam. Anne bir şey soracağım.
Hay yavrum.
Nermin teyze İrem'i duyunca çok ağladı mı?
Yavrum zaten hastaneden o yüzden kaçmış. Aman diyeyim sana bak. Okulda herkese sor soruştur, tamam mı? Birisi bir şey görmüştür, bir şey duymuştur. Tamam mı yavrum?
Tamam tamam.
Bana bak. Eğer İrem'i görürsen kolundan tut getir. Ama eğer o canavar varsa yanında sakın bak. Hemen polisi arıyorsun, sonra da anneni arıyorsun, tamam mı? Yavrum dik şunu, şifadır, dik tepene dik. Dik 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 dik. Aferin kızıma.
Anne ya, sen niye böyle polis polis dedin? Yoksa Caner tehlikeli biri mi?
Ha. Kızım ko kocatma kızı kaçırmış. Sen anneni dinle ya. Ben ne diyorsam sen onu yap bir kere. Hadi hadi. Bak içmedin yine şunu ya.
Tamam. Bitmedi neyse.
Hadi yavrum, Allah zihin açıklığı versin. Hadi çocuğum. Bak ya kadın uyanacak şimdi.
Alo. İ- İrem'in arkadaşı mı? Annesi uyuyor, bana söyleyin. Ne? Hangi kafede? Ha? Şey var mı yanında? Sarışın böyle bebek yüzlü, yılan ruhlu bir çocuk. Ay alo. Alo. Ya kap... Ya bir şeyler daha söylesen olmuyor mu sanki? Nermin! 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 Ah! Nermin de mi kaçtı? Ah! Sen nereye çıktın dışarıya?
Ah Yasemin, gün ağrırken ben karakola gittim. İrem'in fotoğrafını verdim. O Caner'i de ihbar ettim.
Hı?
Sağ olsunlar çok ilgilendiler. Zaten arıyorlarmış o canavarı. Bana söylediler, dediler ki siz hiç merak etmeyin, biz mutlaka bulacağız onları.
Az, az önce bir tane kız telefon etti. Dedi ki İrem'le o canavarı Bostancı'da bir kafede görmüş.
Ne diyorsun sen? Hangi kafede?
Ya. Hadi gel, gel gel yolda sonra sonra buluruz. Hadi, hadi. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.